Şimdi Çaydemir. Yiğit Gökoğlan'ın koşu yoluna. Yiğit Gökoğlan ceza sahasında Ali Öztürk pozisyonda. Ali Öztürk ve top ağlarda gol değerli izleyiciler. bir sıfır. Hasan Çelik. Hasan Çelik kendisi girdi. Hasan gol pozisyonu ve iki sıfır. Hasan Çelik müthiş bir gole imza attı. Ozan Pekdemir tek başına orada Ozan. Şimdi Çaydemir de geldi. Murat Çaydemir pozisyonda. Mustafa Plasesi, skor üç sıfır. Atakan top hala kendisinde, bir pas, savunma. Murat Çaydemir'in önünde kaldı. Bir vuruş, savunma, kaleci. Dönen top, sert bir şut ve top ağlarda gol girdi. bir bir. Şimdi Murat Çaydemir'e. Murat Çaydemir. Murat aldı. Murat Çaydemir pası ve top ağlarda gol iki bir. iki bir. Kuşadası Spor iki, Kahramanmaraş Spor bir.
Merhabalar efendim. Bugün Özel Türk Stadyumundayız. Kuşadası halkına Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor sorduk. Buyurun gidelim. Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Kuşadası Spor benim için gençliğimi ifade ediyor. Yani çocukluğumuzdan beri e, tuttuğumuz takım, takip ettiğimiz, yani maçlarına geldiğimiz takım. Yani başarılı olmasını e, en büyük içtenlikle isteyen kişilerden biriyim. İnşallah şampiyon olarak bu şehre şampiyonluğu hediye ederiz.
Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Kuşadası Spor her şey.
Kuşadası ilçemizin takımı. Kuşadası ne demek de ilçenin bir gururudur. Yani Kuşadası Spor'a hep beraber destek çıkacağız. İyi yerlere getirmeye çalışacağız. Yani başka bir şey istemiyoruz yani. Ekonomi olarak da katkısı olacak. Başarılar dilerim şu anda playoff'ta.
Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ee,
Çok anlam ifade ediyor. İnşallah bu sene ikinciliğe çıkacak. Yani.
Aynen. İnşallah ikincilikte göreceğiz bu sezon.
İnşallah şampiyon olacak. Desteklemeye geldik biz de ailecek.
Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Vallahi Kuşadası Spor benim için her şeyim. Benim her şeyim Kuşadası Spor. Vallahi iyi, şimdi o anda playoff'a kaldık. İşte şöyle söyleyeyim. E, bu hafta içinde belli olacak kimle eşleşeceğimiz. İlk takım çıkıyor birinciliğe. İkinciyi bekliyor. Altı takım, e, dört takım arasında maç yapacağız. Artık kurada kim çıkacak karşımıza biliyoruz.
Kuşadası Spor benim için elli dört yılı ifade ediyor. Çünkü bu yıl benim Kuşadası Spor'da çalıştığım elli dördüncü yıl.
İnşallah.
İnşallah şampiyon oluruz. Bir üst lige çıkarız. Bütün temennim o.
Her şey Kuşadası Spor için diye düşünüyoruz ama e, şansımız bir noktada olsa var. Bugün belli olacak kurada. Hangi takım geleceği o zaman her şeyin hayırlısı olsun.
Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Bu doğum yerim bu Kuşadası. Ailem burada, her şey burada. Kuşadası'nı desteklemek amacındayım. Çünkü bir Türkiye genelinde artık birinci, ikinci ligde hedefimiz. Ee, bir e, katkımız olsun diye destek olsun olmak amacıyla geldim. Son maçını seyretmeye geldim. Ve istiyorum artık Kuşadası'nı daha iyi yerlerde görmek. Üçüncü lig değil de ikinci lig hedefimiz. İnşallah play-off'lara garanti kaldık. Bunun için e, son maçta da destek olmaya geldim. Her türlü şekilde yerimiz ikincilik diye düşünüyorum. Kademe kademe çıkmayı düşünüyoruz.
Kuşadası Spor sizin için
E ben doğuştan sporcuyum, her şey ifade ediyor. Seviyorum sporu, evet. Yaş yetmiş sekiz benim, yaşlandım bayağı. <laughs> Evet, evet, evet. Sporu seviyorum yani.
Bugün maçı izlemeye geldiniz. Evet. Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Abla hayatın anlamı. Hayatın anlamı. Hayatın anlamı. Abla şehrimizin takımı. Her zaman arkasındayız. Seviyoruz. He? Seviyoruz.
Kuşadası Spor bir hayat. Ee, Kuşadası Spor bizim için vazgeçilmemiz. Uzun ve zorlu bir maratondan sonra sonuna geldik. Umudumuz o ki playoff'larda e, rakibimiz bugün belli olacak. Büyük ihtimal bizi altıncı sırada bitireceğiz. E, takımımıza başarılar diliyoruz. Ayrıca gelecek olan rakipleri ben bu takımımıza güveniyorum ve tüm Kuşadası çok güveniyor. Gerek kulüp başkanımız Halim Bey, gerek belediye başkanımız Sayın Ömer Günel takımımıza inandı. Takımımızın her zaman arkasına durdular. Şu anda Kuşadası'ndaki dinamikler, Kuşadası'ndaki iş adamları, Kuşadası Spor'umuzun ikinci lige çıkması için büyük çaba sarf ediyorlar. Tabii ki bunun önceliğinde Sayın Belediye Başkanımız Ömer Günel var. Olmazsa olmazımız. Ee, baktığımız zaman takımımızda bugün eksikler var. Gerçekten ciddi bir eksikler var ama baktığımız kadarıyla da diğer rakip takım da on beş kişilik bir kadroyla gelmiş. Görünüyor ki onlar da yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacaklar. Ee, beşinci sırada bitirmeyi veyahut da dördüncü sıraya şu anda çıkamıyoruz puan durumu olarak ama beşinci de bitirmeyi temenni ediyoruz. Rakibimiz de benim kendi gönlümden geçen playoff rakibimi sorarsanız Ordu Spor. Çünkü her iki maçta da bir üstünlükle oynamıştık. Sadece skora gidememiştik. Futbolda çok iyi bilen bir kişi olarak e, kameraman Kaya Bey de benim takım arkadaşımdı daha önceden. E, gönlüm Ordu Spor'dan yana. Bize karşı gelmesi için teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi ben burada doğdum, burada büyüdüğüm için tabii ki bizim için bir aşk Kuşadası Spor. Sonuna kadar da inşallah başarılı olurlar ki görülüyor gideceği üzere başarılı da olacaklar.
Ben teşekkür ederim.
İkinci ligde güzel güzel bir takım, güzel bir takım kuruldu şampiyonluk için. Ben de bu arada altyapısında oynuyorum. Ee, İnşallah ikinci lige çıkacak. Playoff'ta güzel bir sonuç alacak. İnşallah daha iyi yerlere gelir.
Kuşadası Spor beni çok şey ifade ediyor. Doğduğum şehir, büyüdüğüm şehir ve Kuşadası Spor taraftarıyım.
Kuşadası Spor tam kişisine sordu. Kuşadası Spor benim doğduğum, büyüdüğüm, oynadığım, hocalık yaptığım. Şu anda da aktif olarak hocalık yaptığım takımım yani. İlk profesyonel hayatımı burada yaşadım. Sonra diğer takımlara gittik. Yani bizim için Kuşadası Spor çok önemli bir değer.
Açarım kapıları hazırım dünden. Kuşadası Spor senin için ne anlam ifade ediyor?
Ya bizim için çok anlam ifade ediyor. Çocukluğumuzdan beri buradaydık. Yani yıllarca hiç vazgeçmedik. on iki on üç yıl oldu biz. Pek söylenecek bir şey yok aslında. Herkes biliyor. Bütün halk biliyor. Hani bu sene playoff'tayız. Allah nasip ederse gene ikinci lige çıkacağız. Ee, bölgesel amatördeki hocamız geri başımıza geldi. Playoff'un hocasıydı. Başımızda güzel bir başkan var. Güzel bir yönetim var. Oyuncularımız çok karakterli, çok tecrübeli. Hepsinden Allah razı olsun. Playoff'ları bekleyeceğiz artık. Rakibimiz belli olsun. İçeride dışarıda kim gelirse güzel bir mücadeleyle maçları kazanıp ikinci lige çıkmaya çalışacağız.
Kuşadası Spor vazgeçilmez abi, her şeyimiz bizim. Ta- takım kaptanlığını yaptım. İkinci ligde de o zaman oynadık. Ee, Kuşadası Spor inşallah şeyde de çıkar diyorum, playoff'ta.
İnşallah.
Güzel bir kadro var.
Kuşadası Spor benim için çok şey anlam ediyor. Kuşadası Spor bizim her şeyimiz. Yani hayatımız, nefes aldığımız bir yer. Çünkü Kuşadası Spor'da e, işte buradayız. Cumartesi falan pazar fark etmiyor. Her yerde buradayız. Destekliyor takımımızı. Spor biliyorsun en güzel şey spor. Onu da burada görüyoruz. Kuşadası Spor'un yanındayız. O bizim hayatımız.
Kuşadası Spor sizin için ne anlam ifade ediyor?
Çok şey. Takımda oyuncumuz var. Canı gönülden destekliyoruz. Trabzon'dan geldik onu izlemek için. Başarılar diliyorum. İnşallah kazanırız.
Ben misafirim, Elazığ'dan geldim. Rakip takımız. Ee, Kuşadası Spor güzel bir e, ligde bir başarı yakaladı. E, playoff hattındalar. İnşallah sonu güzellik olur. Bizim için lig bitti artık, formalite maçımız. Kuşadası'nı seviyoruz. İzmir'de yaşıyorum ben. Memleketimizin takımı geldik. Sevdiğimiz ilçe. İzleyelim. İki takım için de güzel şeyler olsun diyorum.
Vallahi şu anda yani hayatımızın anlamını ifade ediyor. Yani bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yerin takımı, yani desteklemeyi hiç bırakmayacağız yani, ne olursa olsun iyi günde kötü günde böyle olacak.